Outlast speedrun ama her şey beş x hızında. Evet sevgili dostlar, yine muhteşem bir videoyla daha karşınızdayım. Bu modda her şey, animasyonlar, bak kameralar bile, her şey, bütün oyun dünyası beş kat hızında arkadaşlar. Bakın Miles'ın bile nefes animasyonuna bakın. <laughs> Abi bu nedir oğlum ya? Böyle speedrun yapıp gidebileceğimiz yere kadar gideceğiz arkadaşlar. Bu tarz videonun devamını istiyorsanız beğeni butonu basmayı unutmayın. Başından sonuna kadar da izlemenizi tavsiye ediyorum. üç, iki, bir. Başladık abi. <laughs> Animasyonlar falan da çok acayip. Bu arada gördüğünüz gibi. Dur. Çıktım. O o o o. Tamam tamam. Lan yere düştüm. Dur. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Hop. Oy. Bak animasyonlar falan her şey arkadaşlar. Düşmanın hızı, Chris Walker vesaire her şey. Yani bütün düşmanlar peşimize beş x hızında koşacak. <laughs> Ara sahneleri merak ediyorum özellikle. Dur. Chris gitti. Dur. Tamam. <laughs> Ne oluyor oğlum? <laughs> Arkada ses devam ediyor bu arada, fark ettiniz mi? Çok iyi abi.
Merciful God, you have sent me an
Gerçek speedrun dedikleri bu olsa gerek yani. Bayağı iyiymiş abi, koş. Koş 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 koş, koş. Tamam. Şuradan geç abi. Okey. Hızlı aç. Animasyon. Hızlı animasyon. Tamamdır. Ben merak ediyorum kaç dakikada bitireceğiz abi. Çok merak ediyorum yani gidebileceğimiz yere kadar gideceğiz. Hop. <laughs> Bu ne oğlum ya, çok iyi. Abi çok iyi modmuş. Aa şimdi Chris Walker gelecek. Abi nasıl kaçacağım ben bundan? Dur bakayım ara sahne nasıl? <laughs> Ara sahne speedrun. Güzel. Gel abi gel. Eyvah eyvah. Oo bu ne lan? Oo dur dur. Oo güzel tuş attım. Güzel tuş attım. Oğlum Chris kapıyı nasıl kırdı gördünüz mü? Acayip şekilde abi, ben ayvayı yedim. Hadi buralar kolay da. Diğer kısımdan dur bir dakika. Diğer kısımlar nasıl? Ben yolumu göremiyorum yani. O adam geldi. Çabuk çabuk. Huh. Adamı görmüyorum bile, o kadar hızlı ki her şey. Tamam güzel, hızlı geçtik. Oo! Wow, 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 wow. Çabuk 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 çabuk. Bas abi, güzel. Dur bir dakika, sakin. Oy oy oy. Tamam tamam tamam, güzel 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 güzel. Oo! Kaç dakikada geldim lan? bir dakika elli saniyede geldim abi. Çok iyi.
Will you see it?
<laughs> Abi çok iyi ara sahne. Bitti. bir elli dokuz. bir elli dokuz abi. Evet ara sahne devam ediyor. Yine beş x hızında. Oğlum böyle daha iyiymiş ya, daha eğlenceliymiş. Ben merak ediyorum normal speedrun'da nasıl olacak? Oh. Yani alışamayacağım gibi abi. Tamam güzel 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 güzel. Hızlı entegre ettik. Yalnız iyi oynuyorum ha. <laughs> Çok iyi oğlum animasyon. Hele hele hele. Oğlum her şey çok hızlı. Her şey çok hızlı. Dur. Tamam. Güzel. Hemen buradaki abiden geçeceğim. Güzel. Hadi. Oo. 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 Oğlum neler yapıyorum? Aga neler yapıyorum? Oğlum normalinden daha iyi oynuyorum la. <laughs> Bu ne oğlum? Çok iyi animasyon. Dur. Buradaki Chris nasıl öldürecek? Ulan Chris kaçtı bile. Adamın kellesini almadan kaçtı. Aldı da yani biz görmedik. Yaratık bile görmedik. Pilim bitti. Aa, pilde speedrun'a dahil mi? Yani hıza dahil galiba. Tabii lan. Hıza bak oğlum. Reload ettiğini bile görmüyoruz. Dur. Şurayı aç abi. Tamam. Güzel. Devam. Güzel. Hemen burada gel. Chris gelecek. Çabuk. <laughs> Abi çok başarılı ya. Çok başarılı. <laughs> Dur şimdi buradan Chris gelecek, aşağı düşmeden hemen. Hemen. Oo çok iyi. Geliyor. Bakayım nerede? Aa kaybettim. Güzel. Tamam Tayfun. Ulan dur, geri geri gittim. Dur geri gittim. Tamam. Gir abi güzel. Hemen soldan çık. Çıkamadım. Çabuk. Güzel ara sahne. <laughs> Çok iyi abi. Tamam hemen buradan zıplıyoruz. Zıpladık abi. Hadi bakalım devam ediyoruz. <laughs> Oğlum çok iyi, çıldırıyorum. <laughs> Dur giremiyorum, deliğe giremiyorum. Dur. Tamam tamam sakin. Sakin. Tamam dur hemen. Dur bir dakika, bir dakika dur. Dur tamam güzel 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 güzel. İn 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 in. Evet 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 evet. İşte bu. Eyvah şimdi Chris'i nasıl dodge'layacağız burada? Burası çok önemli. Animasyon hızlı. Seri zıpit. Koş. Ulan güzel geldim harbiden ya. Dur. Chris abi hoş geldin. O <laughs> Chris yok oldu. Hemen buradan git. Daha hızlıyım zaten. Dolaşmaya gerek yok. Çünkü dolaşırsak Chris gelecek. Tamam. Hemen pil değiştir dur. Hızlı pil değiştirdik. Güzel. Lan dur. Araya gir. Tamam. Tamam. Koş. Koş geliyor. Gir. <laughs> Çok iyi hız oğlum. Hız çok iyi. Hız çok başarılı. <laughs> Oğlum çok başarılı lan. Çok eğleniyorum arkadaşlar. Sizi bilmiyorum ama umarım sizler de eğleniyorsunuzdur. Ben çok eğleniyorum yani. Çok komikmiş oğlum bu. Benim beş x hızlı koşma olayı bunun alakası yok yani. Bu başka bir şey. Bu başka bir şey. Dur, karşı geç. Tamam güzel. Oo! Aa koşabiliyorum şeyden, sudan. Çok güzel. Hemen karşıya. Lan dur. Aa atlayamadım. Eyvah eyvah sıçtık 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 sıçtık. Ayva yedik. Geldi. Dur. Oo. Dur sakin ol. Adam gelecek şimdi buradan. Baba gelme, baba gelme, dur. Bu beni öldürebilir. Bu beni öldürebilir.
Ne oluyor lan? Adam bir kendi eksen etrafında döndü. Bir daha gitseydim ölürdüm, o yüzden biraz... Lan dur, göremiyorum. Pil, pilim bitti. Aa, pilim yok. Ne yapıyorum lan şu an, dur. Ha lan dur dur oğlum. Oğlum animasyon o kadar hızlı ki. Nereden gittiğimi anlamıyorum ya. Algılayamıyorum. Arka benim pil almam lazım. O nasıl bir hızla? Güzel. Tamam güzel. Koş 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 koş. Kaç dakika derim? beş dakikada buraya geldim lan. Oha iyi. İyi aga. Dur. Zıpla. Çok güzel abi, çok güzel. En in abi. Hızlı. Burayı çok hızlı yapmam lazım. Çok kötü kırıyorlar. Çok kötü kırıyorlar. Çok kötü kırıyorlar. Çabuk kır. Çabuk kır. Devam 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 devam. Çabuk. Ama nasıl açayım? Bir anda toplanıyorsunuz, bir anda ölüyor. Dur, dur bir dakika. Tamam, bu sefer yaptım. Direkt koşmam lazım arkadaşlar. Direkt koşmam lazım. Aynen. Aynen. I can't hide bitch. Aa, nasıl öldüm ya? Ama zıplama şansım olmadı orada yani. Tamam. Tamam, sinirlendim şu an. Şu an sinirlendim. Herkes sinirlendi şu an. Evet. Aç şunu. Eyvah. Bu kapıyı açtırmazlar. Bu kapıyı açtırmazlar dedim. Baba koş. Baba koş. Baba koş. Çok zaman geçirdik. Çok zaman geçirmedik aslında. Speedrun'a göre dünya speedrun birinci olmam lazım şu anda, o ayrı da. Oo. Hadi. Aa, son anda. Adam geliyor. Adam gelebiliyor. Oh. Oo, çok güzel. Çabuk zıpla. Çabuk, çabuk, trigger geldim. Trigger geldim. Trigger aç kapıyı. Trigger. Oo, çok fena geçti. Ne oluyor lan?
Heavier than you look.
Şu an böyle oluyor her şey.
Cardio wouldn't kill you.
<laughs> Oğlum çok çok efsane.
Okay, here we go, arms only. Inside the car at all times.
Ay çok efsaneymiş. Arkadaşlar şu ana kadar oynadığım en gerilimli speedrun, bir de en eğlenceli speedrun. Şu ana kadar yaptığım e, Outlast bire yaptığım en eğlenceli speedrun olabilir. Dur bakayım, bu, bu sahneleri merak ediyorum nasıl işleyecek.
Truth be told, I kind of yeah. Here we are then.
Keşke böyle olsa değil mi?
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father It's understandable.
Keşke böyle olsa abi, hiç boş yapmasalar. Direkt böyle kesseler.
I mean, people get scared.
<laughs> Çok iyi.
Fear's like to turn to God into.
Kes abi kes, hadi hızlı kes. Bakayım nasıl kesecek.
God died with the goldsmith. We're only more concrete.
<laughs> Çok iyi. Dur mouse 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 mouse. <laughs> Çok iyi. Kusmuk P N G kusmuğu bile görmedik. Şimdi asıl olay başlıyor. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Oh. Anlamadım bile. Yemin ediyorum anlamadım bile. Oo, ben nasıl geçeceğim buradan? Ben buradan nasıl geçeceğim bilmiyorum. Aga ben bilmiyorum. Bundan saklanacağım galiba, dur. Dur dur. Lan adam önümdeymiş. Adam arkama gelmiş bile. Arkadaşlar bunu nasıl geçeceğim? Dur. Tamam, Trigger orada şu an arkasına döndü. Evet. Ama bu ne <laughs> abi? Bu ne? Trigger geliyor.
Ah çok güzel. İşte çok güzel. Yaptım be. Yaptım be. Ulan ben neyim böyle? Ben neyim böyle aga? İşte bu. Devam. Devam speed. Şimdi gel de bunu yap abi. Gelme abi. Baba gelme. Trigger nasıl yapacağım abi bunu? Abi bir de bu var şimdi. Bir de bu var şimdi. Tamam. Yok, burada saklanacağım. Burada saklanmak gerekiyor. Tamam. Tamam. Let me sell you the, the dream. Çözdüm çözdüm. Kesinlikle çözdüğümü düşünüyorum. Kesinlikle çözdüğümü düşünüyorum. Geçtim. Yes, yes, yes. on dört dakika otuz dört saniye ne oluyor? Şu an bir şey oluyor. <laughs> O çok iyi şu an her şey. Oh be. Oh be oğlum neler oluyor? Dur. Dur, biz ara sahneler bir şeyler oluyor. Konuşuluyor şu an, diyaloglar devam ediyor. Dur. Hemen şu an nasıl gidebilirim? E, bu gayet mantıklı. Evet, şimdi Chris Walker sekansı var arkadaşlar. Şöyle eğil. Tamam. Dönüş yap. Boom. Gir. Tamam. Şöyle sağ sol sağ. Evet. Hadi. Chris gelecek. Chris'e nasıl dodge atacağım bilmiyorum. Chris'e dodge atacağım ama. Merhaba Chris abi. Koş. Koş koş koş. Sağ. Sağ yap. Evet. Sol yap. Evet. Gir. Çevir. Gel. Hop. Hadi. Oo, oo, Chris'i iyi geçtim. Chris'i geçtim. Çekme. Çekme sakın. Oğlum ben de hızlandım. Bana ne oluyor? Ben de niye hızlanıyorum şu an ki? Hani ben de speed atmaya başladım şu an. Tamam. Burası çok önemli. Hop. Oy oy. Bildiğin taktiğimi yaptım. Taktik işe yaramadı. Aa, işe yaradı. İşe yaradı. Ara sahneyi atladım. Ara sahneyi atladım. <laughs> Ara sahneyi atladım. İşe yaradı gibi. Dur, mouse'u bir şey oldu. Lan mouse'um şey oldu. Arkadaşlar mouse'um şu an yavaşladı. Abi çok yavaşladı mouse'um. Tamam abi, her şey kontrolüm altında. Yapacağız. Düzelir herhalde diye düşünüyorum. Walrider! Walrider'ı içinden geçtim. Go abi, tamam. Çatıdayım. Hemen pil değiştir. Hızlı speed. Tamam. Burada sakin olacağım abi. Zıpla. Oo çok iyi. Tamam. Buradan şöyle yap. Aynen. Çok güzel. on altı dakika oldu arkadaşlar. on altı dakikadır ölme... Ölmedim diyecektim ama tabii öldüm. Zıpla zıpla zıpla. Çabuk. Lan nasıl zıplayacağım? Zıplasana. <laughs> Çabuk. Ya gerizekalı. Ha tamam. <laughs> Sinirlendim bir tık. Bir tık sinirlendim artık. Her şeyi sinirleniyorum bu oyunda. Dur. Oo, Chris Walker var burada, dikkat.
Kutu. Kutu. Oho, çok iyi zıpladım. Şu an hiçbir şey anlaşılmıyor değil mi? Ben de anlamıyorum, gidiyorum. Pil değiştir. Tamam. İndik aşağı. Go abi. Çekme Karis. Çekme. Çekmedi. İşte bu. Çekemedi çünkü. Tayfun Erkan hızı var burada. Bir dakika. Kutu. Tamam. Güzel. Hemen devam. Evet. Tamam, güzel. <laughs> Ne oluyor? Tamam. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Hemen buradan zıpla. Ne? Düştüm aşağı. Nasıl düşerim ya? Hah, şimdi girdim, tamam. Tamam, okey, şimdi. Ee, eyvah, şeyleri alacağım. Sigortaları artık zıplasana lütfen. Pil, pil bitti. Pilim yok. Yerde pil olacaktı. Evet, aldım. Reload ettim. Tamam. Tamam, şimdi buradaki dayı. Oo, arkadaki dayı da geliyor. Oo, ilk defa dodge attım. Oo, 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 oo. Çabuk. Güzel. Adam geliyor mu? Kesin geliyor. Şimdi geldi. Çabuk, hızlı. Oh, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Neler yapıyorsun? Tayfun. Ölmedim. Ölmedim, ayaktayım. Yıkılmadım. Ayaktayım. Tamam. Güzel. Abi çok iyi oynadım. Kesin başım bir şey gelecek böyle bir şey dediysem ve düştüm, evet. Çok güzel. Zıpladım. Koşarak zıplamam lazımmış buradan. Pilim yok. Pil bulmam lazım. Ha, şimdi pil derdini var. Çok güzel. Şu karşıda pil var. Hop. Ulan zıplayamadım. Dur. Dur, zıplayacağım. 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 Zıpla. Tamam. Pilleri al. Takıt. Takıt. Tamam. İşte bu. Okey. Oh be. on sekiz dakika oldu. Okey, zıpladık. Aşağı düştüm. Yukarı çık. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Devam. Devam. Çok iyi. Soldan. Evet. Hızlı aç abi. Hızlı aç abi. Aynen. Oy, dayı, dayılar çok hızlanabilir. Çabuk. Tamam, güzel. <laughs> Abi sollu sollu çok güzel gidiyor. Nasıl ya? Dur, onu entegre etmem. Lan dur. Dur. Entegre ente, en, en. Vallahi arkadaşlar bu nedir? Bu nedir? Hop. Tamam, geçtim. Tamam, şöyle yapıyorum. Tamam, koşarak zıplayacağım. Koş. Evet. <laughs> Eyvah, buradan nasıl gideceğim? Buradan nasıl gideceğim? Dur. İn aşağı. Güzel. Güzel. Jumpscare bile görmedik. Evet. Dur. Kapıyı göremiyorum. Tamam. Hop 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 hop. Çok güzel. Abi soldaki dayılar çok hızlanabilir. Koş. Çok kötü gelebilirler. Koş. Çabuk geldi. Oho! Zıpla. Wow. Tayfun Erkan, speedrun Erkan. Mükemmel abi. Abi mükemmelim ya. Ya ölmelerim normal arkadaşlar. Çünkü yani bu normal bir şey yapmıyoruz. Oo!
Oo, fena. Chris Walker gelecek. Çabuk. Ha. Ha. Fena felaket. Felaket gidiyorum. Felaket gidiyorum arkadaş. Oyun da takılmaya başladı artık. <laughs> Oyunda hızımız bildiğin gibi değil diyor artık yani. Güzel. İndik abi. Hop. Tamam. Güzel. Devam. Çok iyi. Yukarı çık. Pilim yok, pil değiştir. Pil değişimi de o kadar iyi ki abi yani beklemeye gerek yok. <laughs> Çok iyi. Gel. Lan adam, adam. İki tane adam geçti önümden. Hızımızı entegre ettim. Zıpla. Çok iyi. Çok iyi zıpladım. Geldi. Kaç saniye bilmiyorum. Hemen yanından geçmem lazım. <laughs> Hızı gördün mü? Abi çok komik duruyor ya bir yerden sonra. Bayağı komik duruyor yani. Dur aç. Tamam. Evet, Peder Martin yerine geldik arkadaşlar. Peder Martin. Lan burası değil. Yanlış kapı. Burası. Düşme, ölme. Bir dakika, ne? Nasıl yani? Hah. Ulan ölürüm falan diye düşündüm. Ölürüm falan diye düşündüm. Ha. Peder Martin yeri. Peder Martin yerinde koşabiliyorum. Peder Martin yerinde koşabiliyorum. Açın kapıyı. Koşabiliyorum. <laughs> Aç hadi aç. Hadi aç, tamam, eyvallah kral. Eyvah Chris Walker. Nasıl dodge atacağım? Nasıl dodge atacağım? Nasıl yapacağım? Oy! O neler yapıyorsun Tayfun? Bunlar nedir böyle? Yanıyorum. İndir indir abi, indir. İndir, yanıyorum şu an. Yanıyorum. Kafamı göreyim mi? Tabi tabi. Çok iyi. <laughs> Burada bunny yapsam nasıl olur acaba? Dur bakayım. Yani değişen bir şey yok gibi ama. Walrider gelebilir. Walrider geldi. Seninle şöyle olabilirdik. Duvardan duvara. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Geldim. Tamam, bu ara sana hızlı sürecek. Bakayım. <laughs> Hareketler böyle. Aç kapıyı aç. Şu an arkada Walrider sahnesi duruyor. Arkada Walrider ölmeye devam ediyor. Aç hadi aç. Tamam eyvallah. Tamam. Oo, kapı benden önce açıldı bir de. Tabii doğal olarak. Güzel. Devam. Çok iyi. Oğlum iyi gittik bayağı ha. Bayağı imkansızı başardık. Aç. Oy. Oy çok iyi.
Çok iyi. Dur aç. Çok güzel abi. Şuradan zıplayabilir miyim? Zıpladım. Üstten de zıplayabilirdim ama olurdu. Koş şimdi. Koş Billy, seni kurtarmaya geliyorum. Billy, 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 Billy geliyorum. Çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Aç kapıyı. Abi yukarı çıkacağım. <laughs> Bu ne? Walrider arkamda. Walrider yetişiyor peşimden. Aa! Abi çok seri olmam lazım. İmkansız. İmkansız. Bu bir imkansızdır. Mı? <laughs> Zıplayamadım. İmkanlıymış. Oo! Bilerek yaptım entegre. Tamam. Ya zıplayamıyorum. Yapıyorum abi, dur. Sakin. Tamam. Koş. Güzel. Güzel. Çık yukarı. Buradan buradan buradan. <laughs> Çok iyi animasyonlar, çıldırıyorum. Tamam. Oğlum hıza bayağı alıştım bu arada. Bir şey söyleyeyim mi? Hoppa hadi bakayım olur. Başım döndü. Hiçbir şey anlamadım. Sa- Peki. Oraya nasıl entegre edeceğim ben? Baba şöyle yapalım direkt, daha hızlı olursa. Bas bas bas. Geçtik, bitirdik. Kaç dakikada bitireceğiz ölmelerimize rağmen. <laughs> Sahneye bak. Sahne çok iyi. Sahne çok iyi. Tamam hızlı. Sağdan gitmeyeceğim zaten, çok hızlı abi yani. Gerek yok sağdan gitmeye bile. <laughs> Koş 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 koş. Koş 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 koş. Höle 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 höle. Höle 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 höle. Ve yirmi beş dakikada bitirdim arkadaşlar. beş x hızında Outlast'i her şey beş x hızında olmasına rağmen yirmi beş dakikada bitirmiş bulunmaktayım. Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmadıysanız hala abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolara anında ulaşabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.